Arkadaşlar bugün süper süper ayıda size bir iki yüz altı yapmaya çalışacağız. Neden altını içinden geçiyor? İsmail ben altını içinden geçiyor.
Aa, bana öyle olmuyor. Neyse boş verin.
Ben altı toplayamıyorum.
Topluyorsun.
Ben de.
Topluyorsunuz.
Ama en son yapamadı.
Evet, o bana da olmuş.
Alıyorum. Almıyoruz.
Siz şeye bakın, ben buradakileri alıyorum.
Allah.
Benim İsmail abi ve kardeşim var. Ve Muhammed Ali kuzenim var arkadaşlar. İsmail de var. O da benim İsmail abi.
Ben yemek masasına gidiyorum.
Yaptığımda masa. Mutfak masası da var. Onu unuttun mu? Arkadaşlar
Ne diyorsun?
Arkadaşlar bugün size birlikte süper bilinmeyen bir yer göstereceğim size. Şimdi burası kapalı ya, girilmiyor ya.
Ben peynirleri de aldım.
Orada bir delik var ya.
Yemek masasındaki tüm hepsini almaya çalışıyorum.
Arkadaşlar buraya girin.
Beni de bekliyorsun.
Buradan gidin. Tamam mı? Ha, siz buradan gidiyorsunuz. Evet. Buradan gidin.
Evet.
Bu da böyle. Bu ne? T tas vardır. Ve burada ne yazıyor?
Bakın arkadaşlar, burada bir yazı var.
Ben, sen neden benim aynı T H tak işe is R M yazıyor.
Bak buradan geçilmiyor arkadaşlar.
Evet, tek yol burası. Bana teşekkür de edersiniz.
İsmail abi neredesin?
Boş ver.
Bana teşekkür edersiniz bunu yaptığım için size bu iyiliği.
Ben yukarı kata çıkıyorum.
Ben İsmail abimden öğrendim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Nerede?
Ben yukarıya çıkıyorum.
Neden sen benim aynımı giydin? Ben üç kata çıkıyorum. Aslı beni bekle. Aslı beni bekle.
Buradaki tüm altınları almadık, gelin.
Biz üç katta ayıdarsan alt katta da.
Hayır, ben çok altın olan bir yer biliyorum.
Biz üç katta ben üç.
Siz o Lego'dan yeri yapın.
Asya.
Lego'dan yeri yap. Efe.
Asya.
Tamam.
Tam yatağın altında da.
Ay bir şey alamıyorum.
Alınmıyor.
Ben
Hadi gelin trene binin.
Sen değil misin?
Zil çalıyorum ben. Gelin.
Nasıl tanıyorsun? İsmail abi beni bekle.
Gel. Gel gel. Geldin mi?
ben daha gelemedim.
İsmail abi treni duydu.
Durduramıyoruz.
Nasıl?
Bindin. Oh. Hadi.
Hı?
Bu yeni güncellemeyle geldi arkadaşlar.
O, o tren hep vardı orada. Artık.
Hayır hayır zil çalma. Neyse hadi gidelim biz artık şey yapalım. Çok fazla vakit.
Ah!
Evet Asya buradaki tüm altın, Efe buradaki tüm altınları almamışsın.
Aa, Aslan! Ne yapıyorsun? Aslan seni döveceğim.
Ya hadi hadi bizim altın toplamamız lazım.
Ben de as Aslan gel buraya. Burada treni duydur, tamam mı? İsim koyarız.
Asya yatağın altındaki şeyi altından neden almadın?
Ben de biliyorum.
Acil gelin buraya. Ben bir şey buldum burada.
İsmail abi onu ben de biliyorum.
Ya böyle geçişmiş. Aa bir dakika oyun hatası buldum.
Nasıl?
Gelin. Buraya gelsin herkes.
İsmail abi şurada altın topluyorum ben.
Nasıl? Oyun hatasına bak. Burada boru var ya. Borunun devamı nerede? Arkadaşlar bu arada bu, bu eğer bu, bu evdeki ağaç
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsun ki Süper ilk videosunu çok izliyorsunuz değil mi? Süper'i çok seviyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar Süper'i oynayın. Adı Süper'i. Biliyorsun ki. Oh, iyi ki yere düşmedim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
ben
Bu benim Asya kardeşim. Onu tanıyanlar vardı. O da bir YouTuber. İsmail abi sen buraya nasıl... İsmail abi çekilsene.
Doing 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 doing.
Ben burada anahtar buldum ama bir ayı kurtarmayacağız. Arkadaşlar bu, bu arada iki yüz altının şey yapma sebebimiz de bir tane yüz yetmiş beş altınlık bir tane ayı var.
Beni bu Efe beni niye bıraktınız?
Onu kurtarmak için çabalıyoruz.
Ben kurt...
Efe şu anda ağlıyorum.
Asya neredesin? Konumunu at. Konum at. Konum. Konumunu at.
Atıyorum ya.
Atmıyorum ki, ben göremiyorum konumunu. Sadece ikizim İsmail abimi görüyor.
Tamam. Ben senin ikizin miyim?
Hı hı. Sen bana benziyorsun.
Efe beni görmüyor mu?
Görmüyorum galiba.
Ağlama şey çıkartıyorum.
Bazen mi kesin?
Asya hadi sıra Muhammed Ali'ye ver. Asya. Muhammed Ali'ye ver azıcık da oyun baba.
Anne.
Ya Asya.
Anne.
İlla ki verir.
Annem yok.
Muhammed hadi Asya sırayla oynayacaksın.
Evet, evet.
İsmail abi.
Evet arkadaşlar şimdi Asya'nın yerine Muhammed Ali oynayacak.
Ağla ağla.
Bunlar her zaman birlikleriyle paylaşacaktır.
Burcu ağla. Yani. Ağla. Diye.
Ya sus!
Ben ne güzelmiş bu evde. Keşke bu evde.
Arkadaşlar bu arada oyunda en çok sevdiğim uçak sürmek. İşte karttan uçak sürmeyi ben çok seviyorum.
Bak. Çok piyano tanıyorum arkadaşlar kardeşlerim.
Ay arkadaşlar bunu görmediniz değil mi?
Neyi? Ben boşluğunda mısın yoksa? Ben boşluğuna gidiyorum.
Oyunu kasıyorum.
Bye bye. Ben boşluğunda bir sürü altın var.
Evet Lamborghini'ye gidelim arkadaşlar.
İyi. Söylemesi iyi yani.
Aynen. Arkadaşlar bu arada size şey göstereceğiz. Ninja kaplumbağalar gizemini de göstereceğiz.
Onun için tuvalet boşluğuna gitmeyeceğiz.
Bu arada göbek saldırısı yapmayı bilmiyorsanız arkadaşlar A'ya basıp B'ye basılı tutuyoruz. Mesela ben, ben iki tane anahtar almışım. Muhammed Ali neredesin?
Ya burada diğer adamı bakıyor.
Muhammed Ali böcekleri boş ver. Efe sen orada mısın?
Burada da evet.
Arkadaşlar göbek saldırısı böyle yapılıyor.
Aa, arabası.
Ana ben uçtum. Ben düştüm.
Nasıl?
Beni bekleyin arkadaşlar. Efe, Efe beni bekleyin.
Tamam İsmail abi.
yüz otuz sekiz altınımız var.
Sana ikizim diyebilir miyim? Karakterimi aynısını yaptığın için.
Artık bu
Sabun yere düştü. Hadi ya ben gidiyorum lan boşluğuna. Lan boşluğuna gidi gitti
Göbek saldırısı yapmayı öğret.
Evet. A basit B basit. A B basit. A B basit. A basit B basit tutun arkadaşlar. Bak A B'ye basılı tutun. A B'ye basılı tutacaksınız.
Arkadaşlar böyle hemen uçuyorsunuz.
Hadi.
Bakın burada bir, bende iki tane anahtar var.
Yaz. Tamam. Altın var. Ninja kaplumbağaları gösteririz. Ak.
Evet, Ninja Kaplumbağa, o, Ninja Kaplumbağa orada değil.
He. Unuttum İsmail abi. Ninja kaplumbağaları size göstereyim.
Altınları alalım.
Gelin arkadaşlar, bak burada bir tane delik var ya. İsmail abi gelsene. Ben...
Nereden ben bir tane şey yana gittim.
İsmail abi.
Evet arkadaşlar böyle gidiyorsunuz.
Ben
Buradan dümdüz. Bak bu Ayşe Ninja kaplumbağa.
Efe ben niye seni göremiyorum?
Çünkü ben Ninja kaplumbağa
Her sen de, ben de geliyorum hemen Ninja Kaplumbağa'ya.
abi burada Ninja kaplumbağa.
Tamam, biliyorum.
Şimdi size nasıl bebek kurtaracağınızı öğreteceğim arkadaşlar. Bu bunu ağzınıza bunu ağzına giyin arkadaşlar. Sonra dümdüz gidin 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 gidin.
Arkandan ben de geliyorum.
Sonra size
Mesela
hayır. İsmail abi ne yapıyorsun?
İsmail abi ben altın bulamıyorum ki.
Anahtarı alalım. İsmail abi,
üç tane anahtarım oldu.
İsmail abi o anahtarı kurtar, tamam mı? Ay ay ay.
Yok, kurtarmayacağım. Bizim videomuzu kurtarmak değil ki. Evet arkadaşlar, şu an elli, elli, elli altınımız kaldı. elli altın daha kazandıktan sonra size bazı gizemleri gösterdikten sonra videoyu kapatacağız.
Evet arkadaşlar.
Efe
Ne oldu Muhammed Ali?
ben hiç altın bulamıyorum. Beş altın yok mu?
Yok. Hepsini ben yedim çünkü.
Ben niye midem
Çok iyi.
Ben, canım istedi. İsteyemez mi dedi.
Bana altın sekiz.
Arkadaşlar iki yüz altmış sekiz altınımız, iki yüz elli sekiz altınımız oldu bile.
Ne iki yüz elli sekiz?
iki yüz altmış bir oldu şimdi. iki yüz altmış iki oldu.
Efe niye sen konuşmuyorsun?
Ya konuşuyorum az kardeşim.
yüz altmış iki.
Ne zaman, tam, ne zaman telefonu almayı düşünüyorsun?
Bekle be.
Ee, Muhammed Ali vermiyor ne olacak?
Beklesene ya.
Ben size zaten aradım.
Tamam aldım. Şu Muhammed Ali.
Buzdolabını açtım.
Şimdi değiştirin sonra tekrar. Hadi sıra değiştirme zamanı. Muhammed Ali gel benimkini.
Kira boşluğuna mı girdin yoksa ya? Aslında kira boşluğuna girmesin. Ne boş?
Ben Lambosuna gidiyorum.
Lan boşuna biz dedik.
Tüm altınları topladım.
Olsun.
Tüm altınları topladım. iki yüz altmış dört altınımız, iki yüz altmış beş altınımız oldu arkadaşlar. Ama bir ilk önce ben şey yapıp kurtarmadığım ayıyı kurtarmaya gidiyorum.
Gele gele bana Lamboslu mu geldi? Yok lan ben oraya gitmem.
Yay! Neyse. Kimse bir daha elinde bastı.
Evet arkadaşlar, kurtarmadığımız ayı kurtardık. Şimdi iki yüz altına ihtiyacımız var. iki yüz altın yaptıktan sonra da çarpı iki yaparız. dört yüz altınımız olur.
Efe beni buradan çıkartsana.
Nasıl sen çıkamıyorum.
Lambosluğundan.
Ay İsmail abi çıkartılmış lan. Ben şu anda video çekiyorum ya.
Ver, ver, ver. Şunu reklamları geç. Merkezine kadar. Asıl.
Basayım mı?
Baş kapatma.
Aa, kurtardım.
Evet arkadaşlar, bu çok uzun bir video oldu. Oldu arkadaşlar. Sonra bir tane artık onun nerede olduğunu bitiyor. Onu da hızlıca video bitirdim arkadaşlar. Çok uzun oldu arkadaşlar. İstiyorsanız
Hayır hayır, Efe iki yüz altın oldu.
bak arkadaşlar. Ama İsmail abi çok uzun video oldu. Çok sıkıcı izliyor. Demişler iyice iyice.
Efe ne diyorsun?
Asıl susar mısın?
Videoyu bitirdim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İzleyeceğiz. Videoyu bitiriyorum. Bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay.
Kanalıma, kanalımıza like atıp abone olmayı
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.